üç, iki, bir, zapis.
Evet, Macir T V izleyenleri, tekrar yayındayız. Evet, gördüğünüz gibi yaralıyım. Çünkü biliyorsunuz her türlü zorluklarda yayındayız. Kaza geçirdim de Targoş'ta o mafya olayını seyretmeye giderken, anladın mı? Fakat evet sayın seyircilerim, sayın Macir T V izleyenleri, tutamayacağım sizi. Ne içinse çok önemli bir haber var. Evet, inanmayacaksınız ama Macir T V o görüntüleri yakaladı. Evet, hangi görüntüleri biliyor musunuz? Clinton ve Barzani görüşmesini yakaladı. Kuzey Irak'ta yapılan bu özel gizli görüşmenin tüm en ince ayrıntılarını her şeyiyle biz yakaladık.
<laughs> Kafa görünüyor.
Evet, sadece Macir T V oradaydı. Evet. Evet. Kapatsana ben ne nacı hadi. Evet, şimdi evet o görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Bizden ayrılmayın. Evet. Evet sayın seyirciler, Clinton'la Barzani'nin özel görüşmesinden saklı bir görüşme, evet.
El haram, el haram.
Yeah, yeah, yeah.
Evet.
Ye Bill.
Evet, gizli çekim yapıyoruz, evet burada, evet.
El haram ya el haram.
Evet.
Yeah, how you come here, man? Here, you come here.
La, la kurban, la kurban, la Türkçe bilmiyor musun? Arapça, Arapki.
Yeah, I'm video, man.
Aferin sen.
Yeah, yeah, I'm video.
Me, Lev, Lewinsky'ye kayıyorsun sen.
Yeah, yeah.
E, Lewinsky, Lewinsky, Monica Lewinsky.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Sikiş koptu.
Okay. Yeah.
Vallahi diyorsun.
Yeah.
Nerede?
Uh, yeah, here, America.
Yok hayır, Amerika'da Lewinsky.
Yeah, America. Yeah.
Mehmet. La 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 la.
Yeah.
Ulan benim hamamdaki karlar o kadar da la.
Uh, yeah.
Ulan sikemez seni.
Yeah. Uh, yeah, yeah.
Clinton. <laughs> Bize para verecek.
Yeah, yeah.
Ya ya. Ne ya?
Yeah, yeah. Yes, yes.
Açık.
Yeah, yes.
Yes.
Evet.
Yeah.
Gayet samimi görüşüyorlar, anladın mı?
İyice.
Go ahead.
Macir T V olarak
Go ahead. Yeah, so, yeah.
çok güzel bir görüntü yakalamış bulunmaktayız.
Kahveler nerede kaldı oğlum?
Clinton yeni Amerika seçimleri için bulunuyor
Kahveleri getirin.
Yeah, coffee, coffee,
burada. Harita takımında.
Kahve.
coffee.
Hatun. Lewinsky.
Yeah.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Yes. Yes.
Evet.
Yes adamım.
You're wonderful.
Monica
You're
Wonderful.
düşünüyorlar, evet.
wonderful. Yeah.
Dünya gündeminden çok önemli konular konuşuyorlar.
Wonderful. Yeah. Yeah.
Yeah.
Ne zaman götüreceğim bakayım sen beni?
Yeah.
Amerikan geceleri, diskolar, hatunlar.
Yes. Uh, after, after, after,
O, eh? What?
after, after, after,
What's your... What's your name göster oğlum?
after, yeah, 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 okay.
What? E, after, after.
Ayfeler nerede kaldı yavrum?
Castle, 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 yeah.
Ben seni tanıyorum.
Yeah, yeah, yeah.
Eee sen de bir ya, ya tutuldun ya şekerim.
Yes, yes.
Elva ayva.
Yes.
Evet, çekimimiz çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Zor koşullardayız çok. Macir T V yılın bombasını patlatmış durumda.
Akşam bir FIFA kapışacak.
Yo, yeah, protect.
FIFA FIFA Lampard.
Evet.
Play the game, yeah.
Inzaghi Inzaghi. Oh yeah.
Oh, yeah. Yeah.
Ben de Arap İngiliz oldum.
Yeah, yeah.
Ben de şaşırdım neyim amına koyayım. <laughs> Macirce konuşuyorum.
Yeah.
Evet, konuşmanın sonlarındayız artık, evet. Kalkacak gibiler.
Yeah, yeah.
Kalkacak gibiler. Hey, kalkacak gibiler. Artık konuşmanın sonlarındayız.
Artık kalkalım diyorum.
Evet.
Yeah.
Sana hatun matun gösteren bizim.
Ha.
Yeah, yes, yes.
Götüreyim seni hamamımıza, hamam hamam.
Yeah, one.
Ye hayve kedi, ayva ayva.
Evet.
Ayva bil bil.
Yeah, yeah.
Armut bil, ay, ayı bil. Hadi gidelim. Buyur. El haramiye, el haramiye, el haramiye. Siktim seni.
Zapis diyeceğiz şimdi.
üç, iki, bir, zapis.
Evet. Evet sayın Macir T V izleyenler, nasıl buldunuz? İzleye. Nasıl? Evet, bir kez daha Macir T V'nin en isli televizyon dünyada bir numara, Ege'de, Avrupa'da, Balkanlarda, ta aşağıda bataklıkta, Afrika'da, her yerde bir numarayız. Evet. Macir T V'den şaşmayacaksınız, anladın mı? Ve kameraman arkadaşımız ee, Razgradlı Erhan Çalışkan ve ona her türlü lojistik bilgi sağlayan, evet, evet Bilal da oradaydı.
Ben de topla.
Ve Bilal'e çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Macir.
Macir T V'de kalın, anladın mı? Ciao. Aç müziği. Evet, görüşürüz. Gelin lan.
Müzik ver, müzik ver, müzik.
Gelin lan, üçümüz oynayacağız.
Biz gelelim. Tamam. Oğlum biz sonra girecektik ya.
Olsun ba.
O öbürünü girecektik ya.
Oyna gene.
Oynayın lan. Ula ben görünmüyorum gene.
Kapatalım lan.
<laughs> Dramına bak.
Kapatın lan.